Küçük orta büyük boy. Büyük orta pehlivanları er meydanında hazır olsunlar. Küçük orta büyük, büyük orta son çağrı.
Yem birbirinizi diyebilirler mi Ali ile Salih'e? Bak geldiler.
Deste 3 boyuna kadar dereceye giren pehlivanlar, deste büyük boyda dahil dereceye giren pehlivanlar protokol tribününde hazır olsunlar.
Küçük orta, büyük boy, büyük ortalar. Hemen yanımıza. Faruk Hoca. Mustafa Okul acele et. Mustafa Okulu.
Pehlivanların dikkatine minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2, toz koparan, ayak, deste 1, deste 2, deste 3 boyunda dereceye giren pehlivanlar madalya töreni için çok acele protokol tribününde hazır olsunlar.
Küçük orta, büyük boyda final güreşi. Oğuz Kara, belediyemizin çalışkan, dinamik belediye başkanı, Peygamber sporu, yağlı güreşlere büyük hizmetler veren pehlivanları, cazgırları.